Khaled Hosseini Uçurtma Avcısı kitabında şöyle diyor. Yalnızca bir günah vardır. Tek bir günah. O da hırsızlıktır. Onun dışında bütün günahlar hırsızlığın bir çeşitlemesidir. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Bir insanı öldürdüğün zaman bir yaşamı çalmış olursun. Karısının elinden bir kocayı, çocuklarından bir babayı almış olursun. Yalan söylediğinde birinin gerçeğe ulaşma hakkını çalarsın. Hile yaptığın, birini aldattığın zaman doğruluğu, haklılığı çalmış olursun. Hosseini'nin bu sözleri günahın sıradan bir davranıştan öte başkalarının yaşam haklarını ve güvenini gasp etmek olduğunu vurguluyor. Sadece fiziksel zarar değil, duygusal ve zihinsel alanlarda yapılan çalma eylemleri de günah kategorisine giriyor. Bu durumu üç farklı bakış açısından da ele alabiliriz. bir. Toplumsal boyut. Yalan söylemek veya hile yapmak sadece bireysel bir hata değil, toplumun güven dokusunu da aşındırır. Her küçük hırsızlık toplumsal ilişkilerin temelini zayıflatır. İkinci bakış açısı, etik ve psikolojik boyut. Bu yaklaşım etik sorumluluğu ve empatiyi ön plana çıkarıyor. Başkalarının haklarını çalmak sadece onları değil, kendi vicdanımızı da yaralar. Üçüncü bakış açısı felsefi boyutu. Hosseini günah kavramını soyut bir etik ilkeden çıkarıp somut eylemlere bağlıyor. Tüm günahların temelinde bir çalma eylemi olduğunu söyleyerek ahlaki eylemlerimizi sorgulamamız için güçlü bir lens sunuyor. Sizce Hosseini'nin dediği gibi bütün günahlar hırsızlığın bir çeşidi midir? Yani yalan söylemek, birisini öldürmek veya hile yapmak da birini çalmak sayılır mı? Düşüncelerinizi yazın. Mutlu günler dilerim.